Partide çok az, çok fazlasıdır. AK Parti halkımızın en yüksek teveccühle güveni, güvenin adresi, ortaya koyduğu eserlerle icraatın adresi, bölgemizin ve dünyada kavgaları durdurarak barışın ve kardeşliğin adresi olmuştur. Kıymetli kardeşlerim, bugün tarihi bir eşikteyiz. Kardeşliği ve barışı kalıcı kılmak için önümüzde bir fırsat var. Artık fitnenin değil, kardeşliğin sesi yükselmelidir. Silahlar sustuysa kalpteki kin ve nefret de yok olmalıdır. Bugün şehitlerimizin gözü artık arkada kalmıyor. Bu coğrafyada, bu bayrak altında artık kimsenin bir tek gözyaşına bile artık tahammülümüz yoktur. Dağlarda silah sesleri değil, kuş sesleri yükselmesi lazım. Top ateşlerinin değil, piknik ateşlerin dumanları gökyüzüne uzansın. Teröristlerin ayak izleri değil, anaların, bacıların, kardeşlerin ayak izleri olsun. Analar ağlamasın, ocaklar sönmesin, bayrağımız asla yarıya inmesin. Her daim göklerde nazlı nazlı dalgalansın. Çünkü biz kaderi birbirine bağlı bir milletiz. Bu vatan gemisi batarsa hepimiz batarız. Vatan gemisi batarken kimseye kimliği sorulmaz. İşte bu yüzden şimdi kardeşlik zamanıdır, birlik zamanıdır, omuz omuza geleceğe yürüme zamanıdır. Bu önemli süreçte büyük emeği olan başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi lideri Sayın Devlet Bahçeli'ye şükranlarımızı sunuyoruz. Değerli dava arkadaşlarım, bugün burada hem şehrimizin projelerini detaylıca görüşmek hem de önümüzdeki döneme dair yol haritamızı sizlerin değerli önerileriyle şekillendirmek için altmış yedinci Danışma Meclisi toplantımızı gerçekleştiriyoruz. AK Parti'mizin hikayesi yerelden genele, sokakta gönüllere uzanan bir başarı hikayesidir.